Günümüzde terör olaylar oluyor. Bir sürü şeyler.
Nasıl bir çözüm süreci, nasıl, nasıl? Nasıl bir çözüm süreci? Milleti oyalıyorsunuz çözüm süreci diye. Orada millet yiyip içip keyfine bakıyor. Doğuda siz biliyorsunuz mu neler oluyor? Benim kocam 5 gündür eve gelmiyor. Çocuklarının yüzünü görmüyor. Çözüm süreci, çözüm süreci diye oyaladınız, oyaladınız. Milletin canını yaktınız. Olan oldu, ondan sonra milletin canı ciğeri yanıyor. Herkes iki gün sonra keyfine bakıyor. Herkes işte istediğini yapıyor. Herkes istediğini yapıyor. Kanı yerde kalmasın benim kocamın. Kalmasın. Kalmasın benim kocamın kanı yerde. Kalmasın. Kalmasın.
Ali burada vatan evladı. 32 yaşında. Daha vatanına, sevdiklerine doymadı. Dünyaya doymadı. Bunun katili kim? Bunun serveri kim? Düne kadar çözüm diyenler ne oldu? Kendileri gitti.